Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Bugün Orta Doğu Haber Merkezi'nde yine önemli bir konuyu konuşacağız. Ahmet Taşgetiren'den Türkiye'nin Demokrasi Fotoğrafı adlı yazısını okuyacağız. Evet, bir süredir, daha doğrusu on sekiz on dokuz Mart'tan bu yana demokrasi adına ilginç bir Türkiye fotoğrafı yansıyor dünyaya. İstanbul bir dünya şehri. Onu üç kere kazanan bir başkan görevden alınıp hapse atılıyor yargı marifetiyle. Onu vermemek için en klas adamlarımızı aday olarak göstermiş. Üstelik kendimiz İstanbul'u kimseye kaptırmamak için canla başla çalışmışız. Ama gitmiş elimizden. Demokrasilerde olur böyle şeyler. Yıllar yılı kazandığınız bir şeyi kaybedersiniz. Halk iradesi böyle işler. Görevden alınıp hapse atılan adam Cumhurbaşkanlığı adaylığında favori bir isim. Olayın rakip adayın yargı marifetiyle tasfiyesi gibi bir anlam kazanması son derece ta- tabi. altı aydır Türkiye bu gündemle yatıp kalkıyor. Henüz ortada iddianame yok. İtirafçılar devreye giriyor. Bu da acayip bir iş. Özgür Özel diye bir adam süreci meydanlara, meydanlara halka taşıyor. Usanmaz mısın, yorulmaz mısın be kardeşim? İstanbul'da C H P'nin en az oy aldığı illerde elliyi aşkın miting yapılıyor. Gidilen yerlerde meydanlar doluyor ve iktidara karşı yoğun öfke seslendiriliyor. Tam bu sırada hakkında dosyalar bulunduğu ve içeri atılma riski taşıdığı iddia edilen Aydın Belediye Başkanı'nın iktidar partisine transferi gerçekleşiyor. Türkiye demokrasi fotoğrafı bitmiyor. Yine yargı marifetiyle C H P İstanbul yönetimine görevden el çektiriliyor ve yerine mevcut yönetime muhalif isimlerden ve iktidarın uygun gördüğü yorumuna sebep olacak bir yönetim atanıyor. Türkiye demokrasi fotoğrafı. C H P içinde bu tarz görevlere yatkın isimler var belli ki. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu bile C H P'nin kongresi mutlak butlan davası ile yine yargı marifetiyle iptal edilirse partiye kayyım mı tayin edilsin gerekçesiyle görevlendirmeyi kabul edeceği sinyalini veriyor. Gürsel Tekin'in içine sindirme gerekçesi de bu olmalı. Türkiye demokrasisinde muhalefet dünyası da böyle. Sonuç benim hesabıma yarıyorsa bu kadar yargı operasyonu kolayca içe sindirilebilir. Özgür Özel M H P'de yaşananları gündeme getirmiş. Bahçeli'ye cevap verirken M H P liderliği Meral Akşener'e gidecekken devreye giren bir yargı kararı Bahçeli'ye rahat nefes aldırmıştı nitekim. Cumhur İttifakı'nın temeli oralarda mı atılmıştı? Özgür Özel onu mu Özgür Özel onu mu ima ediyordu? Bizim demokrasimizde olur böyle şeyler, oluyor. Olan bitenler C H P'yi terbiye eder, sınırlarına çekilmeye razı olurlar mı? Sayın Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı yerli ve milli bir muhalefet inşasından söz ediyor ya, ona doğru yol alıyoruz belli ki. Şimdi fotoğrafı tamamlayacak bir gelişme daha var. C H P'nin genel kongresinin iptali ve partiye kayyum atanması.
Eylül ayı C H P'nin kıyamet ayı diye niteleniyor. Kongre iptal edilir mi? Partiye yeni kongreye kadar bir işgüdar ekibi tayin edilir mi? O işgüdar ekibinin başı Kılıçdaroğlu olur mu? Mahkemeler işgüdarları belirlediğine göre uygun adam ve kadroyu tespit açısından ilginç bir siyasi kültürleri olmalı değil mi? Gürsel Tekin nasıl bulundu acaba? Hangi kriterlere denk geldi? Olmaz olmaz deme, olmaz olmaz demişler. Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir çağrısı var. Türkiye demokrasi fotoğrafında o da ilginç bir kare oluşturuyor. Diyor ki, Ekrem Bey'den korkuyorsan o aday olmasın. Özgür Özel'den korkuyorsan partinin başında kal olmasın. Al iki Kasım'a seçim kararını partinin genel başkanlığını bırakırım. Partinin genel başkanı olmadan olmamdan bu kadar rahatsızsa iki Kasım'da seçim yapma kaydıyla ben genel başkanlığı bırakacağım. Ekrem Başkan da aday olmayacak. Hodri meydan. Bu ifadelerdeki korkuyorsan kelimesini çıkaralım. O kelime biraz Erdoğan'ı tahrik niteliği taşıyor. Ama sözün geri kalan kısmı Türkiye demokrasisi adına dramatik bir meydan okuma niteliği arz ediyor. Ne demek istiyor o sözler? Türkiye'yi seçime götürmek için Erdoğan'ın tüm rakipleri devre dışı kalsın. O zaman belki yeniden seçilmek için Erdoğan seçimi erkene alır. Ne denir Özgür Özel'e? İmamoğlu zaten devre dışı kaldı. C H P kongresi iptal edilir. Partiye kayyum atanırsa sen de fiilen devre dışı kalacaksın. Şimdi meydan okuman boş. C H P'nin başına Erdoğan karşısına seçimi on üç kere kaybetmiş birisi gelirse, yani Kılıçdaroğlu nasıl olur? Özgür Özel sanıyor ki yiğitlik işe yarar. Türkiye'de demokrasi fotoğrafının kararmaması birilerini yanlış işler yapmaktan alıkoyar. Oysa öyle olmuyor bu işler. Her yerde her türlü adam bulunuyor. Kimsenin de yüzü renk değiştirmiyor. Bu süreçlerde kaybolan milyarlar bile kimsenin kılını kıpırdatmıyor diyor e, Taşgören böyle bir yazı yazmış. Evet, Ahmet Taşgetiren, özür, özür dilerim Taşgören, Taşgetiren ne zaman yazmış? sıfır dört sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihli yazısı arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.